Hepimizin keşfetinde olan o toptan takı alışverişini sonunda ben de yaptım. Şimdi hemen birlikte bakalım. Şimdi burada bilekliğimiz var kardeşim için. Burada iki tane charm'ı var. Bu da onun küpeleri. Kendime şöyle bir hemen açıp göstereyim. Şöyle bir kelepçe aldım. Yıldızlı. Böyle bir yüzüğümüz var. Çok güzelmiş. İşte herkes de görüp dayanamadığım bileklikten ben de aldım. Umarım bileğime büyük gelmez. Bir tane böyle bilekliğimiz var. Bir tane de halam için aldım. Ufak bir piercingimiz var, görünmüyor, önemli değil. Küpelere bayıldım. Çok güzeller. İşte en çok bunu açıp göstermem lazım. Şunun güzelliğine bakın. Ama bu bana çok büyük olur. Ama çok güzel. Çok beğendim. Büyük halka küpe istiyordum. Büyüklüğü çok güzel ama bir de şurasının daha kalınından bulamadım ama çok güzel, çok beğendim. Aynı bilekliğin kolyesi. Bir de böyle bir kolyemiz var. Aynı küpelerden, bu da halam için. Böyle bir bilekliğimiz. Aynısının gold'u. Bu kardeşime, bu bana. Bu da halama. Bu kadardı. Toplam sanırım on beş ya da on altı ürün falan olması lazım. bin beş yüz T L gibi bir fiyatı vardı. Bence çok çok güzel şeyler aldığıma inanıyorum. Bu kadardı. Bu kargo benim hayatı tutunduracak yani, inanıyorum. Çok sevdim hepsini. Çok güzeller.